Merhabalar. Çalışanların en çok merak ettiği konulardan biri de emekliliği gelenler işveren tarafından emekli edilebilir mi? Değerli dostlar, çalışanlar işverenler tarafından emekli edilebilir mi, edilemez mi? Memurlar açısından ayrı değerlendirmemiz lazım, işçiler açısından ayrı değerlendirmemiz lazım, kamu işçileri ve özel sektör işçileri için ayrı değerlendirmemiz lazım. Şimdi memurlarda biliyorsunuz resen emeklilik diye bir olgu var. Yaşı geldiği zaman yasa gereği kamu idaresi bunları resen emekli edebiliyor. Bunu zaten memurlar biliyor. Burada asıl e, önemli olan konu özel sektör işçilerinden gelen soruların cevaplanması ve biz de bunu cevaplayacağız. Kamuda çalışan işçilerle ilgili olarak biliyorsunuz kanun hükmünde kararname çıkmıştı iki bin on yedi yılında. Ve bu kanun hükmünde kararnamede e, kadroya geçecek olan işçilerden emekliliği gelenlerin zorunlu bir şekilde emekli edileceğine dair bir kanun hükmüne yer verilmişti. Ve bu kanun hükmünün anayasaya aykırı olduğunu defalarca söylemiştik. E, ve dolayısıyla bundan dolayı yüzlerce binlerce kamu işçisi, belediye işçisi işten çıkarıldı ve zorla emekli edildi. Emekliliği geldiği için. Ve bu hatadan yargı kararlarda göz önünde bulundurularak E Y T yasası çıktığı zaman iki bin yirmi üç Mart ayında bu hatadan dönüldü ve dolayısıyla emekli gelen işçilerin zorla emekli edilmesine yönelik ne kamuda ne de özel sektörde böyle bir zorunluluk yoktur. Dolayısıyla işçinin emekliliği geldiği zaman bunun emekli edileceği veya işveren tarafından keyfi olarak emekli edileceğine dair iş kanununda böyle bir hüküm yoktur. Bu hüküm sadece memurlarla ilgilidir. Dolayısıyla özel sektörde ya da kamuda çalışan işçiler zorla emekli edilemez. Ne olabilir? İşten çıkarıldıkları takdirde elbette ki e, işe iade davası açabilirler. İşe iadesini zaten kazanırlar. Mahkeme burada neye bakacak? Ee, eğer ki toplu iş sözleşmesinde yaşı gelen işçilerin emekli edileceği ile ilgili bir hüküm varsa ya da işçi ile işveren arasında iş sözleşmesi yapılırken e, emeklilik şartları tuttuğu takdirde işten ayrılması söz konusuysa sadece bu durumlarda işçinin aleyhine sonuçlanması muhtemeldir.
Ancak burada da işverenin mutlak bir yetkisi yoktur. İşveren emekliliği gelen işçilerle ilgili toplu sözleşmede ya da bireysel iş sözleşmesinde hüküm varsa burada da eşitlik ilkesine uygun bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Yani iş yerinde işte Durmuş Bey'in emekliliği geldi, bunu emekli edeyim ama Satılmış Bey'in emekliliği geldi, bunu emekli etmeyeyim diye keyfi davrandığı takdirde e, işçi işe iade davasını kazanır ve döner. Bunun dışında işçi kendi isteğiyle sıfır sekiz emeklilik koduyla elbette ki her zaman emeklilik talebinde bulunabilir ve emekli olduktan sonra yine işverenle bir araya gelip elbette ki çalışmaya da devam edebilir. Bu tamamen işçinin keyfiyetine bağlı bir uygulamadır. Dolayısıyla işçi yeniden çalışmaya başlarsa ne olur? Hem emekli maaşımı almak istiyorum hem de çalıştığım iş yerinden maaş almak istiyorum talebini de ilettiği zaman işveren buna uygun bir şekilde hareket etmek zorundadır. Yani emeklilik maaşının kesilmesine yol açamaz. Bütün bunları da açıklığa kavuşturmuş olduk değerli arkadaşlar. Yine sizlerden en çok gelen sualleri cevaplamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.